Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir pazar sohbetine daha hoş geldiniz. Umarım keyifli bir pazar geçiriyorsunuzdur. Ben Hasan Yalcin, sevgili Bertan Seven ve Oktay Sığırcı'nın katkılarıyla her hafta olduğu gibi yine pazar sohbetinde birlikteyiz. Pazar sohbetine yeni katılanlar için bir bilgi vereyim. Yaklaşık yani yüz seksen haftadan fazladır ee, pazar sohbetlerinde bilim kurgu, fantastik dünyalardan haberler, bizim kafadakilerin daha çok ilgileneceği konulardan haberler veriyoruz. Bunun yanı sıra dizi, magazin, sinema dünyasından, kültür sanat dünyasından da haberlerimiz oluyor. Genelde çaylarımızı yanımıza alıp bu pazar sohbetini keyifli bir şekilde çaylarımızı föpür föpür yudumlayarak geçiriyoruz. Eğer yeni gelen arkadaşlar var da bu abi ne yapıyor burada, ne konuşuyor diyorlarsa durumumuz bu. Katıl destekçilerine her hafta olduğu gibi özel teşekkürler sunuyorum ve yavaş yavaş bu haftanın gündemine doğru geçiyoruz. Bu hafta genelde böyle şişirme bir gündem var bana göre. Yani şişirme derken tabii ki haberlerin hepsi kıymetli ama hem bizi ilgilendiren haberler açısından hem de genel olarak böyle. Onun için böyle rafine çok fazla haber kalmamış. Ben öyle bir süzmüşüm ki aradan. Ama Star Wars haberlerinin de bolca olduğu, yani geçmiş haftalara göre en azından bolca olduğu bir pazar sohbetiyle birlikteyiz. Hazırsanız başlayalım. Daha inanmazsınız, geçen gün aklıma geldi. Ya böyle bir çocuk vardı, ne oldu, hiç sesi soluğu çıkmıyor dedim. Tak haberi geldi yani ancak bu kadar olabilir. Kalp kalbe karşıdır mıdır nedir? Lost'un yıldızı Matthew Fox'tan söz ediyorum. Lost'tan sonra hiç sesi soluğu çıkmayan aktör on yıllık bir aradan sonra yeni bir projeyle ekranlara dönmeye hazırlanıyormuş. Sinema ve televizyon dünyasından o kadar zaman uzak kaldıktan sonra yeniden bakalım performansı nasıl olacak bir yandan. Fox, Peacock kanalının distopik dizisi Last Night'ın başrolünü üstlenecekmiş. Tabii burada bizim için anahtar kelime distopik. beş bölümden oluşacak dizinin çekimlerine bu ay başlanıyormuş. beş bölümden oluşacaksa demek ki o dizi böyle hani şey mini series gibi düşünmek lazım. Bu arada e, sizlere Lost Symbol, Kayıp Sembol, Dan Brown'un dizisinden söz etmiştim. E, o da Digiturk üzerinde başladı. E, ilk bölümünü ben çok yani gayet beğendim. Leziz olmuş. E, kitabını da okumuştum. Çok da fazla hatırlamıyorum aslında ama sonuçta okumuştum kitabını da. E, kitabıyla o çok güzel oturmuş bağlantıları diye düşünüyorum. E, Beğendim. Yani gayet iyiydi ilk bölüm. Ee, özellikle tabii Dan Brown'un dizinin de aynı zamanda yapımcısı olması e, kitapla olan uyumluluğunu arttıracaktır ve konuların işlenişi açısından en azından Dan Brown'un anlatmak istediği hikayeye daha yakın bir şey ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Onu da hani sizlere hatırlatmış olayım. Karen Gillan da e, Guardians of the Galaxy üç senaryosunun e, okuma e, te- testleri oluyor biliyorsunuz. E, filmlerden önce bütün aktörler, aktrisler toplanıp bütün senaryoyu ve diyalogları vesaireyi karşılıklı okuyorlar. E, bir e, ısınma turu gibi düşünülebilir. Hani bu Star Wars vesaire bütün hani büyük bütçeli filmlerde olan bir şey. E, ve hepsi de okuyanlar yani belli yerlerinde senaryonun gözyaşlarına e, boğulmuşlar efendim. Yani pazarlaması da filmin şimdiden başladı gibi oldu. E, gözyaşlarına hakim olamamışlar. E, çünkü her karakter Guardians of the Galaxy evrenindeki e, bizim ana karakterler hakkında daha derinlere inerek onları böyle derinlemesine analiz şansı bulmuşlar. Hikaye de bunu anlatıyormuş. Ee, ve onların derinliklerine indikçe daha duygusal, daha dramatik anlar yaşanmış. Ee, bu da doğal olarak filmde de bize yansıyacaktır diye düşünüyoruz. Aslında bir yandan da hani tırnak içinde filmin pazarlaması da şimdiden başlamış oldu. Şimdi dediğim gibi çok fazla öyle anormal haberlerimiz yok ama rafine böyle güzel süzgeçten geçirilmiş haberlerimiz var. Ee, Orville bizim çok beklediğimiz, yani benim çok beklediğim bir dizi. Ee, uzunca bir ara verdi pandemi nedeniyle biliyorsunuz. Üçüncü sezonu bir türlü gelmek bilmedi. Orville çok başarılı bir bilim kurgu dizisiydi bence. Ee, Star Trek olmaya çalışırken Star Trek'ten daha iyi ol- olan bazı bölümleri bir dizi. Orville New, The Orville New Horizons diye yeni bir isimle geliyor üçüncü sezonu ve on Mart iki bin yirmi ikide gösterimi yapılacak. Ben merakla ve heyecanla bekliyorum çünkü önceki iki sezondan çok memnun kalmıştım. Orville ile ilgili kanalda da videolar mevcut. Hani merak edenler oradan okuyup, okuyup, okuyup değil tabii izleyip inceleyebilirler. Erşan Kuneri dizisiyle Netflix'te yayınlanacak olan Cem Yılmaz'ın başrolünde olduğu ve hikayesini yazdığı Erşan Kuneri dizisiyle ilgili geçen hafta işte altı saat olacak, altı bölüm mü olacak, ne olacak, bir şey oldu, hani ne olacak diye. Ee, sevgili Oktay ona da yazmış bana, e, altı saat sürecek, yani dizinin total süresi altı saat ancak sekiz bölümden oluşacağını belirtmiş. Onu da hani notlarımıza alalım. Bir de e, Netflix tarafında yine e, Hellbound isimli bir diziden bir tanıtım videosu geldi. Bir fragman gibiydi böyle ve posteri yayınlandı aynı zamanda. E, ilginç bir konu. Orada bizi tabii hemen kulaklarımızın dikilmesine sebep olan ayrıntıysa Train to Busan'ın yönetmeninin bir dizi işi olması.
E, o da bir uyarlama ancak e, Train to Busan çok önemli bir, yani zombi filmleri arasında önemli bir benchmark diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok başarılı bir zombi filmiydi. İkinci bölümü her ne kadar bizi çok tatmin etmiş olmasa da e, ilk Train to Busan filmi gerçekten çok keyifliydi. Gerek açılış sahnesiyle gerek hikayenin anlatılış biçimiyle. Aynı yönetmenin Hellbound dizisine de imza atıyor olması tabii bizim radarları açtı hemen. E, onu da söylemiş olalım. Ufak ufak geçelim bakalım Star Wars dünyasında neler oluyor. Öncelikle bu hafta Visions biliyorsunuz. Star Wars Visions yayınlandı. dokuz bölümlük e, animasyon serisi, anime demek daha doğru olur. Anime serisi e, birçoğuna en azından bende beklentileri karşıladı. Ben ilk bir, e, bu videoyu çekerken ilk beş bölümünü izlemiştim. İzlemiş durumdayım. E, arada sadece bir tane bölümü vasat buldum. Onun dışındaki bölümler gayet ilgi çekiciydi. İyi olanlar vardı, ortalama olanlar vardı, çok iyi olmayanlar vardı ama hani vasatın altına düşen yoktu diye düşünüyorum. Vasatın altındaki bir tek beşinci, son izlediğim beşinci bölümdü. Ee, orada beklentiler tabii, hani birçok yorum okuyorum. Bu ne leş çöp, vakit harcamayın falan. Yani e, aslında ben videolarda tabii Hasan abilerini <laughs> dinlemedikleri için videolarda söylemeye çalışmıştım. Star Wars anime ve Japon kültürü e, Star Wars başlığı altında farklı şekilde yaşanıyor o coğrafyada. Gerçekten Japonlar Star Wars'u çok seven, Star Wars ve Lucasfilm açısından da önemli bir pazar aslında Japonya. Oraya çok özel bir, ayrı bir önem veriliyor. Ee, söylemiştim ben de yıllar önceden kalma e, Japon animeleri, yani dergi fasikül olarak mevcut. E, Star Wars üzerine. E, orada çok farklı bir kültür var ve bu kültürü aslında dünyaya tanıtmak ve göstermek e, gibi bir şansı oldu bu serinin. E, özel bir proje, özel bir çalışma. Yani orada böyle işte Star Wars'un bilmem ne, bilmem ne bekleme. Yani orada böyle bambaşka bir gerçeklik yaşanıyor e, Star Wars title'ı altında. O nedenle ben özellikle mesela ilk bölümü böyle Kurosawa'dan esintiler bilmem neler falan. Zaten Japonca bir de bütün bölümleri izliyorum. Yani orijinal dilinde. E, çok başarılı buldum yani. Zaten hani beklentilerimi karşıladı çünkü öyle bir şey bekliyordum zaten. E, e, arada şişirme bölümler, biraz e, hikayesi zayıf, zorlama bölümler tabii ki var. Her şeyi ışın kılıçlarına bilmem neye bağlamaya tabii ki o böyle yeni neslin bir hevesi var o konuda. E, ona da bir şey demiyorum. Sonuçta olabilir ama e, Eğer Visions ilk anlatmaya bize ilk söylendiğinde dedi ki işte bağımsız anim-, animeler olacak. Japon, ünlü Japon anime stüdyoları tarafından gerçekleştirilecek. Benim tam olarak aklıma gelen ve hayal ettiğim böyle bir şeydi. Yani Visions o açıdan beni hayal kırıklığına uğratmadı. Çünkü tam olarak beklentim buydu. Çünkü aşağı yukarı, yani çok fazla da üstünde ahkam kesmeyeyim ama Japonya'daki Star Wars ve anime kültürünün bir araya geliş o temellerini az çok bildiğim için hani benim beklentilerimi karşıladı. Çünkü orada dediğim gibi yani bambaşka bir perspektif, bambaşka bir kafayla hazırlanıyor onlar. Benim izlediğim bölümlerde kanon olan bölüm, yani kanonumsu olan bir bölüm vardı. Ama e, onun dışında kanona da girmemişler. Yani dağıtmamışlar orayı. Eski Star Wars hikayelerine daha çok odaklanmışlar. O merkez, o eksen üzerinden yürümüşler. O açıdan Visions'la ilgili e, Visions benim beklentilerimi karşıladı. Bütün sezonu tamamladıktan sonra Bad Batch için de söz vermiştim. Onun da kusuruna bakmayın. Bad Batch'i hala bitiremedim ama o da saldı kendini ilerleyen bölümlerde. Ama e, Visions için bir paket, böyle bir video çekmek istiyorum. Hani bölümlerin değerlendirmesi gibi. E, ama dediğim gibi Visions çok güzel. Visions'a böyle Star Wars bilmem ne kafası bakmayın. Orada böyle başka bir kafa yaşanıyor. Daha böyle yani işlere baktığınızda böyle daha art house kafası işler, yani özel e, çalışmalar gibi düşünün. Yani Star Wars evreninde demeyeyim de Star Wars külliyatında daha önce olmayan, bundan sonra da kolay kolay görmeyeceğimiz türden işler, özel niş işler, öyle bakmak lazım. O açıdan hani çok gömeni gördüm çünkü yani sözlüğe bir giriyorsunuz, adam küfür kafir olan Visions diye bir şey çıkarmışlar. Rezalet kardeşim falan. Yani öyle bir şey yok. Her biri birer sanat eseri yani. Ben öyle bakıyorum. Mesela ilk bölümü aç on beş kere izle, bambaşka bir kafa yani. Ya tamam, gördüğünüz şeyler normal Star Wars evrenine ile eşleşmiyor olabilir. Lan samurayları, Jedi falan gibi oluyor ama yani orada böyle bir çok başka bir bakış açısı var. Ben, ben onu çok beğendim doğrusunu isterseniz. Güzel kafa yani. Onu söylemiş olayım. Onun dışında bu hafta bir de şöyle bir durum oldu. Orijinal Star Wars üçlemecisinin kurgucusu ve George Lucas'ın da eski eşi olan Marcia Lucas, yayınlanan bir kitaptaki anıların içerisinde bir takım tabii e, laflar konuşmuş ve Kathleen Kennedy ve J J Abrams'ı Star Wars'un büyüsünü anlamamakla suçladığı kelimeler sarf etmiş. E tabii ki bu biraz bir yankı uyandırdı. Ama günün sonunda kadın doğru söylediği için e, kimse de hani ya baba ne diyor bu falan demedi yani. Aynen de öyle abi. Kathleen Kennedy ve J J Abrams Ki Kathleen Kennedy kendisine miras edilmiş bu konsepti hakikaten yani çıkan işlere bakıyorsunuz ki hakikaten Hatun hiç anlamamış abi diyorsunuz yani. J J Abrams ona keza. J J Abrams'la da ilgili ya ben her zaman söylüyorum yani kötü yönetmen değil, iyi bir hikaye anlatıcısı ama bir noktada o da kopup, kopuyor yani o Star Wars'ta yani dev saçmaladı. Hani hiç kendisinden beklenmeyecek şekilde ya işte öpüşmeler bilmem ne, o onu kardeşçe öptüler falanlara falanlara gitti iş abi, saçma sapan yani. Bayağı Entertainment Channel'da göstereceğin şeylere gitti yani. Kardashianlar kafasına falan gitti iş yani. Abi ne yapıyorsun sen ya? Star Wars'tan böyle sağlam beton gibi duran bir külliyatın üstüne inşa etmen gereken şeyi. O nedenle kadın haklı. Marcia Lucas yetmiş beş yaşında şu anda. George Lucas daha önce ondan boşanmış, başka bir hanımefendiyle evlenmişti. Lakin e, Marcia Lucas'ın da tabii ki Star Wars'ta editoryal tarafta çok emeği olan, ilk üçlemede, orijinal üçlemede emeği olan bir isim sonuç itibariyle ve tespiti de son derece doğru kardeşim. Aynen öyle. Anlamadılar. Anlamaya çalışmak istemelerine rağmen anlamadılar. Çünkü Lucas'tan işte Lucasfilm'i satın alırken son üçlemenin taslaklarını da o paketin içine dahil etmişlerdi. Onunla ilgili anlattığımız, ettiğimiz videolar vardı geçtiğimiz dönemlerde. Hani burada da böyle bir ufak özet geçeyim. Onu aldılar. Adama hiçbir şey sormadan, önerisini bile almadan e, şeyi yaptılar yani. Hiç yoksa der tamam baba boş ver biz yeni baştan yazıyoruz falan deyip bu ucube çıktı karşımıza yani son üçleme gibi bir şey çıktı ortaya. Halbuki Lucas'a en azından abi yani burada ne yapsak diye bir sorsa zaten konu çözülecek. Bak man, tekrar söylüyorum, kaçıranlar vardır. Mandalorian setinden çıkmıyor George Lucas. Jon Favreau, bilmem ne, Dave Filoni, bunlar hep takılıyorlar. E ondan sonra bakıyorsun Mandalorian'a, ooo abi Star Wars dizisi dediğim budur falan diyorsun. E niye abi, orada bir takım fikirler hayata geçiyor. Kathleen Kennedy anca işte Star Wars tişörtü giysin. <laughs> Olmaz. Obi-Wan Kenobi dizisinden de bir, e, bir iki haberimiz var. Hatta nerede bu? Bakalım. Heh. Ewan McGregor demiş ki Obi-Wan Kenobi dizisinin çekimlerinin sona erdiğini o da doğrulamış. Ee, geçtiğimiz haftalarda vermiştik bu haberi. Ve kesinlikle hayal kırıklığına uğramayacak, izleyenlerin hayal kırıklığına uğramayacağını belirtmiş. E, hayırlısı diyorum. Obi-Wan, Ewan McGregor kadar Obi-Wan rolüne yakışan kim olurdu başka bilmiyorum. Ben hayal edemiyorum. Ve aynı zamanda bir başka haberde yine Obi-Wan Kenobi dizisinden um, Boney M S e, aktris bir paylaşımda bulundu ve kendisinin Beru yenge olarak Obi-Wan dizisinde yer aldığını böyle bir e, crew tişörtüyle, şapkasıyla bir poz vermiş. Sosyal medyada bir selfie paylaşmış. E, dizi kadrosunda olduğuna dair oradan bir görüntü paylaşmış. Joel Edgerton'ın da biliyorsunuz Owen amca rolüyle döneceği söyleniyordu. E, kadroda vardı. E, fotoğraflı böyle bir kadro açıklanmıştı. Onun içinde vardı. Ama kendisinden henüz bir paylaşım ya da fotoğraf görmüş değiliz. E, yani şeyin içinde, Obi-Wan Kenobi dizisinin içinde olan elementler tek başına ürünler güzel. Bakalım o lezzetli bir yemek çıkarabilecekler mi? Çünkü orada da şöyle e, çekinceler var. E, prodüksiyon işte Dave Filoni, Jon Favreau falan yok orada. E, Kathleen Kennedy falan var kendisi. E, işte inşallah sıkıntı olmaz ya. İnşallah sıkıntı olmaz. Bir de Star Wars'un oyun dünyasıyla ilgili başka bir haberi daha ortaya çıktı bu hafta. Yaklaşık on sekiz aydır daha önce Heavy Rain gibi bir klasiğe imza atmış olan, Detroit Become Human gibi çok iyi bir oyuna imza atmış olan ve bu oyunları geliştiren Quantic Dream'in on sekiz aydır yaklaşık bir Star Wars üzeri oyunu, bir Star Wars oyunu üzerinde çalıştığı ortaya çıktı. Bu anlamda da tabii birden beklentiler yükseldi. Geçen haftalarda zaten bu Knights of the Old Republic'te orada söylemiştik yani ne kadar kısır bir döngüye girdiğini oyunların, oyun anlamında Star Wars dünyasının ne kadar artık hiçbir şey üretemez hale geldiğinin. Şimdi bu haber ortaya çıkınca hayırdır falan olduk tabii. Bakalım göreceğiz yani, çıksın oynayalım görelim. Güzel bir şey olur inşallah. The Book of Boba Fett'te e, biliyorsunuz yakında gösterime girecek. Onunla da ilgili olarak yine e, Mandalorian'ın müziklerini ve çok başarılı müziklerini yapan Ludwig Göransson tekrar e, iş başına geçmiş. Onun müzikleri onda olacakmış. Bu arada bir başka haber daha geldi. Ya bu arada bazı şeyler çok karışık geliyor. Galiba Disney yine böyle yatırımcılar günü mü bir şey günü var. Anlatılacak bütün yeni projeler falan ama e, bir haber daha geldi. Şu konuşuluyor. Obi-Wan Kenobi, Cassian Andor dizisi ve Mandalorian'ın üçüncü sezonunun tamamı, yani bu, bu üçlü paketin hepsi iki bin yirmi iki yılı içine çekildi diye bir haber geldi. Onu da göreceğiz bakalım. E, çünkü bunlardan Mandalorian zaten iki bin yirmi iki e, Noel'inde beklediğimiz bir işti yanlış hatırlamıyorsam ama Sonuç itibariyle bu üçünün tamamının aynı yıl içinde yayınlanma ihtimali gibi bir durum var. Oradan gelecek resmi haberleri de bekliyor olacağız. Yine bu ekranlarda sizinle paylaşacağım. Star Wars haberlerimiz bu haftalık bu kadar. Böyle dolu dolu, yorumlu, sohbetli bir haber oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, normal haberlerimize de dönecek olursak, Yorgos Lanthimos çok sevdiğim bir yönetmen benim. Gerçekten sıra dışı bir kafaya sahip. Yeni filmi Poor Things'in çekimlerine başlamış. Victoria döneminde geçen filmde Emma Stone, Willem Dafoe, Mark Ruffalo, Christopher Abbott, Ramy Youssef gibi önemli isimler rol alıyor. Film genç yaşta ölen bir kadının bir bilim adamı tarafından yeniden diriltilip hayata dönmesini konu alıyormuş. Son derece ilginç olabilir. Yorgos Lanthimos'un değişik kafasına yakışan bir film olmuş diye düşünüyorum yani konu olarak. Film bitince de göreceğiz. Artık e, şeye dönen, ne temcit pilavına dönen Ghostbusters Afterlife'ın da yeni posteri yayınlanmış. Yayınlansa ne olur, yayınlanmasa ne olur noktasındayım. Ee, yeni Ghostbusters'ın hiç herhangi bir ses getireceğini düşünmüyorum. Squid Game diye bir dizi yayınlandı. Bir Kore dizisi ve bayağı bir ses getirdi aslında. Netflix üzerinde yayınlandı arkadaşlar. İlginç bir konusu var. Bir grup e, borcu harcı olan insanı toplayıp onlara para vaat ederek, ödül olarak para vaat ettikleri acayip yarışlarda yarıştırıyorlar. Ee, böyle ama yarışın sonucu sonu ölüm gibi, yani kaybederseniz ölüyorsunuz falan gibi. Ee, bu daha çok işlen, yani daha önce çok işlenmiş bir konu. E, dizinin böyle bir iki bölümüne şöyle bir göz attım. Fena değil ama e, şöyle de bir gerçek var ki Amerika'da bir Kore dizisi olarak en yüksek izlenme oranına erişen dizi olmuş. O açıdan da önemli. E, ilginizi çekerse bu tip konular e, bir göz atabilirsiniz. E, Netflix Türkiye'de de bayağı ilk onda zaten izleme oranlarında. Bu arada Into the Night'ın ikinci sezonunu da şöyle süper hızlı geçtim. Yani sardırmak diyemeyiz, <laughs> atlaya zıplaya. Ee, ve meşhur o son sahnesini de izledim. İzlemeyenler için spoiler vermeyeyim tabii ama e, o tabii ki Into the Night'ın spin-off dizisi olan bir denizaltı hikayesi de yakında e, ikinci sezon çekimleri başlayacak. Birinci sezon çekimleri tamamlandı. Artık yayınlanmasını bekliyoruz. Into the Night dizisiyle olan ilgisini de zaten Into the Night dizisinin bu sezonu, ikinci sezonunun sonunda o bağlantı hafiften böyle bir kuruldu. Ee, Oradan devam edecek olaylar artık. Bu arada Queen's Gambit biliyorsunuz çok ses getiren ve çok izlenen bir dizi olmuştu. İkinci sezonunun olmayacağı açıklandı. Bekleyenler varsa artık beklemesin diye söylüyorum. Öte yandan da bakalım bu haftanın önemli diğer olaylarından biri de tabii Foundation. Uzun zamandır beklediğimiz Foundation dizisinin Apple T V'de yayınlanmaya başlaması oldu. İlk iki bölüm anladığım kadarıyla komple tek bir saat on dakikalık bir bölüm gibi yayınlandı. Yani tamamını bitirmedim bölümün ama gördüğüm, yani geldiğim yere kadar çok iyi, yani çok iyi gözüküyor ya. Yani çok böyle çok hevesle beklediğim bir diziydi. Çok merak ettiğim bir diziydi. Gerek oyuncu kadrosuyla gerekse zaten hikayesiyle hani yıllardan beri hani konuşulan Vakıf serisinin ve David Goyer'in de hani benim işte amiral gemisi projem, hayatımı bu diziye gömdüm demesiyle falan bayağı bir yükselmiştik. Gördüklerim beni fazlasıyla tatmin etti. Çok iyi bir bilim kurgu. Yani şu Galactica, Expanse falanın işte Westworld'un yanına ya da üstüne koyacağımız bir dizi geliyor hissiyatına kapıldım. Umarım devamı iyi gelir. Ee, bunu da sizlere söylemiş olayım, paylaşmış olayım. İzlemediyseniz mutlaka artık Foundation'a başlayacaksınız tabii. Isaac Asimov'un ölümsüz eseri e, Vakıf'ın televizyon uyarlamasıydı. Kristen Stewart da e, ilk uzun metrajlı filmi The Chronology of Water'ın çekimlerine iki bin yirmi ikide başlayacakmış ama bu kez oyuncu olarak değil, Stewart e, filmin hem senaristliğini hem de yönetmenliğini üstleniyor. İlginç bu genç yaşta yönetmenliğe adım atması. Doğrusunu isterseniz ben filmle ilgili hani bir merak doğdu bende. Acaba nasıl yönetti diye, senaryosu nasıl falan diye. Gerçi e, konusu da çok böyle hani aman aman bir konu değil. Amerikalı yazar öğretmen Lydia Yukantevich'in yaşamına odaklanacak bir film. Filmin başrolü de henüz belli değil. Ancak senaryosu ve yönetmenliği Kristen Stewart tarafından gerçekleşecek. İlginç. Hazırlıkları süren Super Mario Bros. Animasyon filminin de vizyon tarihi belli oldu. yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki. E, seslendirme kadrosunda ise Chris Pratt, Charlie Day, Anya Taylor-Joy, Seth Rogen ve Jack Black gibi de isimler yer alacakmış. E, önemli isimleri bir araya getirecek seslendirme kadrosu olsa bile önemli isimler aynı ortamda <laughs> olacak anlamına geliyor bu. E, Super Mario Bros. Da tabii ki ekmeği yene yene doyulmayan işte ürünlerden biri yani. Video, oyunundan, filminden, dizisinden bitmedi yani. Genel olarak bu haftaya damga vuran işler Star Wars Visions ve Foundation'dı. Hemen önümüze gelip izleme açısından. Diğer haberlerimiz de bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Benden bu haftalık bu kadar. Çaylarınız bitmiştir. Fazla sizi tutmayayım. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa yine birlikte olacağız. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.